Rüyada masa görmek ne anlama gelir? Rüyada masa nimete, davete icabet etmeye, mutluluğa, cömertliğe, herkes tarafından saygı duyulan bir insan olduğunuza, yolculuk yapmaya, bereketin meydana gelmesine, rahatlığa işaret eder. Rüyada masa görmek çalışma ve gayret göstermeye de işaret eder. Bir kimse rüyada bir masada oturduğunu görse, cömert bir kimse olduğuna ve hayırlı işler yaparak çevresi tarafından saygı göreceğine delalet eder. Eğer genç bir kız rüyada masada oturduğunu görürse, rüyayı görenin zengin bir kimseyle evlenip mutlu bir yuva kuracağına delalet eder. Şayet hamile bir kadın masaya oturduğunu görürse, rüya sahibinin hayırlı bir evlat doğuracağına ve bu evlattan yaşlılığında çok yardım göreceğine delalet eder. Rüyada masa değerli bir makam olarak da yorumlanır. Yeni dostlar edinmeye, yeni işler yapmaya delalet eder. Rüyada örtüsüz ve üzeri boş olan masa görmek geçim sıkıntısına da delalet eder. Üzerinde bir şey bulunan ve yemek yenen masa nimet ve bolluğa işarettir. Yemekleri hazır görmek masada zenginliğe, feraha delalet eder. Rüyada boş masa olumlu olarak yorumlanmaz. Rüyada çalışma masası kazanca işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.